Çıkarmayı planlıyoruz. Doğrudan satışla ilgili bir düzenleme yapmak istiyoruz. Çünkü şu anda bir düzenleme olmadığı için piyasada bir kafa karışıklığı var. Kimi şirketler bazı uygulamalar yapıyor, kimileri yapmıyor. Bazı uygulamalara biz müdahale ediyoruz, yanlıştır diye. Onların bir çerçevesinin çizilmesi gerekiyor. Sigortacılıkta yardımcı hizmetler yönetmeliği de önemli. Bunu da çıkarmayı düşünüyoruz. Bir de sigorta işlem piyasası yönetmeliği şeklinde piyasalarla ilgili bir düzenleme yapmak istiyoruz. Son çalışmalarımız da bunlar. Gelecekte neler olacak? Bunu çok kısa olarak, tahmini olarak bir şeyler söylemek istiyorum. Ürün çeşitliliği kesinlikle artacak. Yabancıların gelişi hız keserek de olsa devam edecek. Rekabet gene artmaya devam edecek maalesef. Dolayısıyla sizlerin de ona göre pozisyon almanız lazım. Ama bu arada sigorta bilinci de artacak. Bu sigorta bilincindeki artışla beraber var olan potansiyelin de kullanılmaya başlanacağını tahmin ediyoruz. Bu sektör istihdam yoğun bir sektör. Basit bir karşılaştırma yapılacak olursa finans sektörünün %80'i bankacılık, aktif büyüklüğü bakımından, %4'ü sigortacılık. Bankacılık sektöründe bugün itibariyle aşağı yukarı 180 bin falan personel çalışıyor. %80'lik payı var finans sektöründe, 180 bin kişi çalışıyor. Sigorta sektörünün payı %4. Şu anda çalışan personel en az 60 bin. Yani bunu 80-100 bine çıkarabiliriz. Bir kere 15 bin acentede ortalama 3 virgül küsür düşüyor yanlış bilmiyorsam. 45 bin kişi bir kere acentelerde çalışıyor. Bunun üzerine bir 18 bin sigorta şirketlerinde çalışan var. Brokerları, eksperleri, onların yanında çalışanları düşündüğünüzde bireysel emeklilik aracısı var bir 15 bin. Yani rakam rahatlıkla 80 binlere ulaşıyor ki yani finans sektörünün %80'ini oluşturan bankacılık sektörünün neredeyse yarısına ulaşan bir istihdama sahibiz. Dolayısıyla bu çok büyük önem arz ediyor. Devlet bütçesi bakımından sigorta sektörü özellikle DASK gibi, tarım sigortası havuzu gibi sistemler vasıtasıyla devletin harcamaları sınırlanmış oluyor. Bunun da çok büyük faydası var. Ve önümüzdeki yıllarda bu katastrofik risklerin artıyor olması nedeniyle sel, fırtına, deprem artıyor olması nedeniyle mecburen kamu özel sektör işbirliği kuruluşları da artacaktır diye tahminde bulunuyoruz. Son sayfa.
Ben tabii soru cevap faslında gerekli soruları da cevaplandırmak üzere şimdilik hepinize saygılar sunuyorum.
Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, 16 Aralık 2003 tarihinde 25318 sayılı resmi gazetede ilan edilerek 7397 sayılı Sigorta Murakabe Kanunu'nun 36. maddesine dayanarak kurulan Trafik Sigortaları Bilgi Merkezimiz, kurulduğu günden itibaren ülkemizde trafik sigortaları için uygulama birliği sağlamak amacıyla veri toplama ve güncelleme faaliyetlerini sürdürmektedir. Bilindiği üzere bu merkezin 11 Mayıs 2009 tarihinden bu yana başında bulunan Sayın Ünal Gürçay'ı ben Sigorta Bilgi Merkezi hakkında bizlere bilgi vermesi için kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın.
Evet, sunuma başlıyorum. Tarihçemizle başlıyorum. 16 Aralık 2003'te kuruluşumuz Tramer diye başlangıçta kuruluyor. Ahmet Bey'in bahsetmiş olduğu gibi Sayın Genel Müdürümüzün Tramer adıyla kuruluyor. 9 Ağustos 2008'de yeni yönetmelikle Tramer, Haymer, Sarkmer, Hatmer alt birimlerinde kapsayacak şekilde genişletilerek Sigorta Bilgi Merkezi adına hizmetine devam ediyor. Misyonumuz güvenilir istatistikler üretmek, sigorta sektöründe ortak bir dil kullanımını sağlamak, sigorta sahtekarlıklarını önlemek, sigorta sistemine olan güveni arttırmak, sigorta bilincini arttırmak, tazminat ödemelerinin düzenli ve doğru biçimde gerçekleştirilmesini sağlamak, zorunlu sigortalarını yaptırmamış motorlu araç işletenlerinin tespiti, sağlıklı fiyatlandırma ve hasar ödemesi yapılması, sigorta hasarları ve bunların ekspertizi ile ödemelerine ilişkin verilerin merkezi bir veri tabanında toplanması, Kamu gözetim ve denetiminin daha etkin bir şekilde yerine getirilmesi, sigortalılık oranlarının arttırılması amacıyla hizmet vermektedir. Genel bir yapıyı özetlemek istiyorum. Sigorta sektörü, Türkiye Cumhuriyeti Hazine Müsteşarlığı Sigortacılık Genel Müdürlüğü en üstte, hemen altında Türkiye Sigorta ve Reasürans Şirketler Birliği, buna bağlı Sigorta Reasürans Şirketleri, SEGEM, Sigorta Tahakküm Komisyonu, Motorlu Taşıt Bürosu, TMTB diye adlandırıyoruz kısaca, Türkiye Sigorta Enstitüsü Vakfı, Güvence Hesabı, Sigorta Bilgi Merkezi ki onun altında da ilk slaytta söylediğimiz gibi Tramer, Hatmer, Haymer ve Sakmer olmak üzere 4 tane birimimiz. SBM'nin organizasyonu kısaca, merkez müdürümüz var. Tramer birim yöneticisi, Sakmer birim yöneticisi, Haymer ve Hatmer. Toplam 52 çalışanımız var. Kabaca organizasyonumuz bu şekilde. Hizmet ağımız kamu kurumları, sigorta sektörü, sigortalı ve vatandaş. Ortada herkese ismimizden de anlaşıldığı üzere bilgi merkezi görevini yürütmek.
Bugün Sayın Genel Müdürümüz de konuşmasında bahsetti. Dün 95 dolar olan kişi başı sigorta üretimi bugünlerde 106 dolar olarak telaffuz ediyorsak, ben geçen 2 hafta önce Sayın Başbakanımızla beraber sigorta temsilcisi olarak, İstanbul Ticaret Odası temsilcisi olarak Atina'daydım. Ve orada bir yığın sigorta sektörünün temsilcisiyle İstanbul Ticaret Odası ve Türkiye adına görüşmeler yaptığımda orada 10,5 milyon nüfuslu bir Yunanistan'ın dahi 4,5 milyar euroluk, yani kişi başı 175 dolar sigorta primi ürettiğini gördüğüm zaman daha bizim gerçekten yapacak çok işimiz olduğunu kendi kendime kanaat getirdim. Neden? Biz gerçekten 70 milyonuz değerli arkadaşlar. Yani biz daha bu işe yeni başladık. O nedenle mutlaka mutlaka bu safları sıklaştırıp mesleğimize önümüzdeki süreçte mutlaka sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. Sahip çıkarken neler yapmalıyız? Dün PTT'ciler, bugün Türk Telekomcular, yok Mehmetçik vakıfları, dernekler, otogalerileri, işte sayacağımız telesigortalar, direkt marketingler, değerli arkadaşlar. Mutlaka belki ileriye dönük bunlar olabilir ama bunların mutlaka çalışma koşulları mutlaka mutlaka belirlenmeli. Bunlarla haksız rekabetin mutlaka önüne geçilmelidir diye düşünüyoruz. Ve biz bir şey daha düşünüyoruz. Hiçbir zaman sektörde rekabetin acente komisyonunu düşürerek yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Eğer ki bir şey yapmak istiyorsanız, eğer deminden beri görünen o tablolarda trafik tabloları kaskodan çok da farklı değil. Diğer branşlarda da baktığınız zaman önümüzdeki süreçte daha da kötüleşerek giden fiyatları ve hasar prim oranlarını göreceğiz. Bakıyorum Diyarbakır Ticaret Odası Başkanlığı tarafından Diyarbakır ve havalisindeki Batman, Siirt ve Mardin illerindeki acente arkadaşları, temsilcileri tarafından odamıza yazı geliyor. Bizi sahiplenin. Neden? Bir problem mi var değerli arkadaşlar diye gittiğimizde Mardin'e gidiyoruz, Şırnak'a gidiyoruz, Diyarbakır'a gidiyoruz. Gördüğümüz tablo şu. Hasar prim oranları bozuk diye sigorta şirketlerimiz o bölgede acentelik vermekten imtina ettikleri gibi mevcutları da acaba nasıl kapatırız diye duygu ve düşünce içerisinde. Değerli arkadaşlar, unutmayalım ki 81 vilayetimizin her birinde kasko ve trafik sigortası yaptıracak araçlar var. Dün değil miydi bu bankaların çıkışındaki karşımıza gelen olaylar? İşte her yerde acente yoktur. Orada bu zorunlu 2918 sayılı trafik yasası gereğince çıkmış olan ve yapılması zorunlu olan trafiklerin orada da kesilmesi gerekir diye bankaların başladığı bu sınırlı acentelikler bugün baktığınız zaman çok ciddi şekilde adetli acentelikler pastadan çok ciddi bir şekilde pay almayla ve bir türlü de doymaz bilmez bir o kadar obur bir iştahla karşımıza geliyor ki her geçen gün acaba nasıl mücadele edeceğimizi şaşırıyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün Türkiye'deki tüm plazalarda satılan araçların %65'ini plazalar sigorta etmiş. Bizim asıl işimiz nedir? Biz bu kadar eğitimlere tabi olacağız. Yasa ve yönetmeliklerle kolumuz, bacağımız, her tarafımız bağlanacak. Ama ondan sonra saç üzerine çıkacağız, kızın saç üzerine. Milletin ayağında terlik ve ayakkabı, bize çıplak ayakla niye daha az saçın üzerinde durdun denecek. Olamaz böyle bir şey. Biz önümüzdeki süreçte mutlaka yasamıza ve yönetmeliklerimize sahip çıkmalıyız değerli arkadaşlar. Bu safları sıklaştırmalıyız. Sivil toplum örgütlerimize mutlaka daha fazla önem vermeliyiz. Ve biz özellikle de bu örgütlenmelerde önümüzdeki dönemde TOBB çatısı altında sektör meclisi ve dolayısıyla da onun seçtiği SAİK'imiz olması nedeniyle de ticaret odalarının daha önemli bir hale geldiğini görüyoruz. Mutlaka görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hiçbir zaman kolaycı yol seçilerek acentenin komisyonuyla, eksperin ücretiyle bu konuda rekabet olmayacağını artık görmeleri gerekiyor. Eğer bir takım kocaman kocaman adamlar yapılan bir takım toplantılarda çıkıp da sonucun ancak ve ancak artıya dönüşünde acente komisyonlarını ancak düşürerek mümkün olabileceğini söylemelerini esefle kınıyorum.
Ama değerli arkadaşlarım, bugün baktığınız zaman hasar primi bozuk olan illerde trafik sigortalarında %1, %3 komisyonlara düşen şirketlerimiz var. Herhalde bunu biz yaşamıyoruz, hepimiz yaşıyoruz değil mi değerli dostlar? Peki soruyorum size, sermayemizin asgari 25.000 TL olduğu ve yıllık yapmış olduğumuz üretimde %4'ünü sermaye ilave etmemiz gereken ortamda %3 nasıl olacak ya? Biz bu işin içinden nasıl çıkacağız değerli arkadaşlar? %4 dediğiniz zaman ne demek bu? Yaptığınız istihsalin %4'ü. Ben %1 komisyon alıyorsam bir de üstüne 3 koyup da sermaye ilave mi yapacağım? Nasıl olacak bu iş? Al, bir de kazandığınız o 1, 3 neyse bu komisyon, bir de %20'sini de devlete vereceksiniz. Yani öyle bir devlet ki maşallah çok enteresan. Hep verdiğinizi alır ama zarar ettiğiniz zaman da geriye dönüşü yok. O zaman bizler bunları hep önümüzdeki süreçte şapkalarımızı önümüze alarak mutlaka ve mutlaka çok iyi irdelemeli ve düşünmeliyiz değerli dostlar. Ve kesinlikle ve kesinlikle mesleğinize arkanıza dönmeyin. Ve mutlaka ve mutlaka muhakkak eğer ki çıkan 5684 sayılı yasayı bir kez daha okumayan arkadaşımız varsa ki zannetmiyorum, ben yanılıyorumdur. Mutlaka buradan gittikten sonra mutlaka acaba nedir benim anayasam diye bir okumasını mutlaka tavsiye ediyorum. Acaba bu 2 yıldır ve 2 yıla yakındır devam eden bu yönetmelik nedir? Bakın Sayın Genel Müdürümüz dedi ki biz yeni bir yönetmelik taslağı hazırladık. Yakında bir takım STK'ların ve bir takım kişilerin bunu tetkikine sunacağız. Onlardan feedbackleri alacağız. Kesinlikle odanızla, meslek komitenizle bağlantı kurarak çalışma grupları ve akıl takımları oluşturmak suretiyle mutlaka mutlaka buraya katkı sağlayın arkadaşlar. Dün belki de bir kısmınızın, tenzih ediyorum, ilgilendiği ama bir kısmınızın ilgilenmediği, bugün şikayet ettiğimiz fiziki şartlar dün ilgilenmediğiniz için böyle. Bugün eğer yönetmelikten şikayet ediyorsanız dün ilgilenmediğiniz için böyle. Eğer ki bugün de ilgilenmezseniz yarın bugünden farklı olmayacaktır. Diyor ki yeni bir şeyler söyle cancağızım diyor. Eski eskide kaldı. Biz yeniye bakalım. O zaman demek ki biz önümüzdeki süreçte önümüzü görmekle ilgili olarak mutlaka mutlaka bundan sonrasında hiç olmazsa bu mesleğe sahip çıkmalıyız. Bir kere neden sahip çıkmalıyız? Arkadaşlar artık hepimiz bir meslek sahibiyiz.
Dün böyle değildik ama 5684 sayılı yasamız artık bizi tescilledi. Biz sigorta acentelik mesleğini icra eden ticaret erbabı kişileriz. Gerek tüzel gerekse şahsımız olarak. O nedenledir ki kesinlikle ve kesinlikle biz yarınlarda rekabetçi düzenin herkesin yararına olduğunu, rekabetçi adil bir piyasa düzeninin oluşturulmasının ve mutlaka mutlaka sadece rekabet kurulunun değil, onunla beraber diğer kamu kurumlarının ve sivil toplum kuruluşlarıyla beraber hep birlikte el ele piyasada adil düzenin sağlanmasının bilincinde olmak zorundayız. Yasalar çıkar, yönetmelikler çıkar, bunlar hepsi biz insanlar içindir. Ancak biz bu zamanında buna müdahale olursak, işte o zaman bu çıkacak olan yasa ve yönetmelikler adil, eşit, herkes eşit mesafede kabul edilebilir ve uzun soluklu olur değerli arkadaşlar. Ben inanın Türkiye'de hemen hemen çok vilayeti dolaştım. Çok ticaret odasında bu kürsülerde fikrimizi beyan ettik. İstanbul Ticaret Odası belki biliyorsunuz ama 5250 tane sigorta acentesi üyesi olan bir odadır bizim. 380 bin üyesi var, 5250 tane üyesi var. Benim başkan olarak 5250 tane acente meslektaşım var. Biz en azından onların oylarıyla, teveccühleriyle bir yere gelmiş olanlar olarak ve onun dışında da ayrıca Türkiye'deki mevcut acente sayısının %35'ini teşkil eden bir odanın mensupları olarak da en azından biz dünyanın en büyük 5 odasından biri, Türkiye'nin en büyük odası olarak da bu sorumluluk bilinciyle eğer ki biz kamunun topladığı, kamu maliyesinin topladığı vergilerin ve yaratılan katma değerin %50'sine yakınını üretiyorsak, eğer ki biz kendi sektörümüzün de baktığınız zaman eğer ki %35'ini temsil ediyorsak, buradan aldığımız bir ivmeyle mutlaka mutlaka sadece İstanbul'un değil, biz Anadolu'da, kırsalda ve diğer illerdeki arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın sorunlarına da sırtımızı dönmemiz mümkün olamaz. Ama unutmayın ki bir seçim olacak. Bu seçim hepimizin bildiği gibi önce oda seçimlerimiz, ona mütakip biliyorsunuz ki il delege seçimlerimiz oldu. İl delege arkadaşlarımız burada, biz de gerçekten onları tanımaktan sizler adına mutluyuz. Ama bir gerçek var. Bu arkadaşlarımızı mutlaka çalıştırın değerli dostlar. Bunlar bu ilin milletvekilleri. Buraya gelen diğer illerdeki arkadaşlarımız da bizim mesleğimizin il milletvekilleri. Her ilden asgari birden az olmamak suretiyle Türkiye'de toplam 281 tane delege var arkadaşlar.
Eğer ki biz il delegeleri olarak acentelerden ve meslektaşlarımızdan almış olduğumuz bu yasa ve yönetmeliklerde ve sahadaki, pazardaki uygulama eksiklikleri, görmüş olduğunuz eksiklikler ve sorun ve problemler ve bunlarla ilgili sizlerden gelebilecek olan katkılarla oluşturulabilecek ortak akıldaki çözüm önerilerimizi ilgili üst kurullara iletebilirsek, oradan da aldıktan sonra meslek komitemizdeki meslek komitesinden il delegeleri ilettikten sonra onu SAİK'e taşımak suretiyle orada bir masaya yatırıp Türkiye genelinde hepimizi ilgilendiren ortak menfaatlerimiz doğrultusunda ortak paydamızı yaratabiliriz sevgili dostlar. O zaman bugünden yarına kesinlikle ve kesinlikle ne olduysa oldu ama mutlaka biz geçmişi değil gelecekle ilgili mesleğimizi ve çocuklarımıza bırakacağımız onurlu ve gerçekten ben sigortacılık yapmak istiyorum, babamın mesleğini yapmak istiyorum, çocuklara dönmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Büyük potansiyele sahip Türk sigorta sektörünün bu ekonomik sürece bağlı olarak önümüzdeki süreçte çok daha büyüyeceği muhakkak. Bugün eğer ki sizler pastadaki payınızı arttırmaz, eğer ki sizler piyasada bu milyon milyon euro ve dolar veren sigorta şirketlerinin beklentilerine pazar payı olarak cevap vermezseniz, değerli dostlarım, Avrupa'da son zamanlarda acente paylarındaki düşüş gibi baktığınız zaman 2009'un Ocak ayıyla 2010 Mart ayı arasındaki üretimle, acente üretimiyle 2010'un Ocak ayıyla Mart sonu arasındaki aynı şimdiki üretimde olduğu gibi ufak da olsa acente paylarında ufalma var değerli dostlar.